Hepinize merhaba arkadaşlar. Aracımız son hız toplanmaya devam ediyor. Kayseri meşhur frenci Fahrettin ustamız aracımızın imdadını, frenlerini elden geçirdi. Muayeneden geçecek şekilde. Bu arada ne yaptık? Direksiyonu da hidroliğe çevirdik. Konya'da parça hususunda bize yardımcı olan İsmail Karabaş abimize, Hurdacı İsmail abimize çok teşekkür ederim. Buradan da onun adını anmış olayım. Ayrıyeten parça hususunda Konya'dan frenci Murat ustamıza, Zafer Sanayisi'nde yeri frenci Murat. Ona da ayrıca teşekkür borç biliriz. O da parça hususunda bize yardımcı oldu. İmdat körüğü lazım oldu. Ustamız temin etti, yolladı bize sağ olsun. Aracımızın İsmail abiden ön panjur bulduk. 79 aracımız ama panjuru da 83'e çevireceğiz. Hidrolik direksiyon takılıyor şu anda. Frencide işimiz bitmek üzere. Birazdan elektrikçiye geçeceğiz.
Bu araba ben anlamam, anladın mı? Aracını ambara götürsün, ambara yok.